Getiriyor. Bizim başımıza gelen olaylarla ilgili çağrışım getiriyor. Mesela pastörlerin ya da hizmetçilerin. Hizmetçilerin ve pastörlerin genel olarak başına gelen olaylar nedir? Aile tarafından veya o bölge tarafından veya yaşadıkları ülke bakımından, etraftan, hatta bazı hizmet eden insanlar tarafından saldırıya uğrarlar ve saldırıya uğradıklarında saldırıya, yani iftiraya da uğrayabilirler, her şey yapabilirler ve bunları yaptıklarında bu insanlar böyle bir mağduriyet yaşarlar. İşte buna da dayanma gücü fazla olan, ruhsal olarak güçlü olanlar dayanıyor. Ruhsal olarak çok güçlü olmayanlar bir müddet yıkılıyor, sonra tekrar ayağa kalkabiliyor. Ama yine de bir müddet de olsa yıkılıyor. Ama bazıları var ki onlar gerçekten yıkmak olmuyor galiba herhalde. Onlar bir türlü vazgeçmiyor. O vazgeçmeyenlerden birisi beni vaftiz eden ve bana hayır dua veren Andre Bronson'du. Ve ben de onlardan birisi olmak gayreti içerisindeyim. Hala vazgeçmedim. Hala inatla bu hizmete devam ediyorum. Hala inatla Rab İsa Mesih'e kölelikten vazgeçmiyorum. O kadar bana karşı yapılan baskı, aileme karşı yapılan baskı ve maalesef ki maalesef bazı insanların, yetkileri olan insanların bana karşı yapmış oldukları iftiralar, baskılar ve hapishaneye atmaya kadar giden olaylar. Ve ben hiçbir şekilde vazgeçmedim. Ve vazgeçmeye de niyetim yok, Tanrı'ya şükürler olsun. O yüzden de ruhta beni güçlü kıldığı için Rab İsa Mesih'in önünde, herkesin önünde kendisine teşekkür ediyorum. Ve Rab İsa Mesih <clears throat> onun kulu ve kölesi olmaktan, ona hizmet etmekten hiçbir zaman vazgeçmeyeceğime dair her birinizin önünde ve Tanrı'nın, İsa Tanrı'nın önünde söz veriyorum. Ben bu hizmetten nefesimi tüketmeden vazgeçmeyeceğim. Buna inanıyorum, buna iman ediyorum. Gerçekten bu güç bende var, bunu hissediyorum. O yüzden de ne olursa olsun her zaman şunu söylemişimdir. Tek başıma da kalsam bu hizmeti bırakmayacağım. O yüzden de bazı hizmetçiler vardır. Etrafında insan isterler. Eğer etrafında insan varsa hizmet ederler. Eğer etraflarında hiç kimse kalmadıysa onlar hizmet etmezler. Çünkü derler ki onlarla dalga geçeceklerini düşünürler. İnsanların onları aşağılayacaklarını düşünürler. Derler ki sen iyi bir hizmetçi olsan etrafında insan olurdu. Sen iyi bir hizmet eden biri olsaydın, doğru şeyler söyleseydin herkes senin etrafında toplanırdı. Ne kadar yanlış bir düşünce. Ne kadar yanlış bir düşünce. Unutmayın ki kutsal kitapta, mukaddes kitapta hizmet edenlere baktığımızda hep yalnız kaldıklarını görüyoruz. Siz sanıyor musunuz ki Yakup dedesinden almış olduğu o halkı, yani o halkı ve Sadece kendi ailesinden ibaretti. Hayır, orada birçok insan vardı. Ama Yakup Mısır'a 70 kişiyle girdi, biliyor musunuz? Çünkü sadece kendi çocuk. Onlar da kendi çocukları olduğu için belki babaları olmasaydı onlar da gelmezdi. O yüzden de hizmet edenlerin birçoğunun, evet, kaderidir bu.